Adını bile bilmediğim biriyle asla.
O zaman biraz yürüyelim. Belki hakkımda küçük bir fikir edinebilirsin. bin dokuz yüz seksen dörtte Oslo'daki müzeden bir tablo çalındı. Çalan kişi not bırakır. Zayıf güvenlik önlemleriniz için minnettarız. Üç ay sonra tabloyu bulurlar. Sonra tekrar çalınır. Tekrar bulunur. En sonunda yüz on dokuz milyon dokuz yüz bin dolar karşılığında satılır. Dünyanın en pahalı sanat eseri olma ünvanını alır.
Biliyorum onu. Çığlık tablosu.
Hmm. İşte dünya ekonomilerinin özeti. Manipülasyon. Benim işim bu. Bir finans uzmanıyım.
Parayı yönettiğinizi biliyorum. Milyar dolarları.
Genelde tersi olur. Para insanları yönetir. Bergüzar. Adım Bergüzar Ece.
Memnun oldum Bergüzar Hanım. Siz benimkini biliyorsunuz gerçi ama söyleyeyim. Ali Rıza Altay.
Namı değer Arıza.
O lafı sevdiğim pek söylenemez ama
Ben gençliğimde ihtiyar dediklerinde çok hoşlanırdım. Seçkin, hayırlı kişi demek çünkü. Seçen, tercihte bulunan, bilge. Ama şimdilerde pek sevmiyorum.
e burada daha çok yaşlı anlamında kullanılıyor.
Hı hı. Balaban'ı sordun, söyleyeyim. Haşmet Gürkan eski dostumdu. Fuat onun ailesini yok etti. Ama sadece bunu Balaban istiyor diye yapmış olamaz.
Balaban'ın arkasında bir güç olduğunu düşünüyorsunuz. Öyle mi?
Yaşadığımız çağda savaşlar vekaletler üzerinden yapılır. Balaban da birinden vekalet almış olabilir.
Balaban kimlerden vekalet almış olabilir?
Herkes olabilir. Hatta bir kişi değil, bir grup. Hatta devlet. Sonuçta ben çok uluslu bir şirketin C E O'suyum.
O zaman neden size değil de Haşmet'e saldırdılar?
Dağın zirvesine ulaşamazsan eteklerinde dolaşırsın. Haşmet benim iyi bir dostumdu.
Artık değil mi?
Hala öyle. Ama zaman bazı şeylerin üzerine tortular bırakıyor. Sevginin bile. Balaban'ı bul. Sana bu sefer süre vermeyeceğim. Satranç gibi düşün. Sen bir hamle yaptın. Boşa çıktı. Şimdi sıra onda. Saldıracak. Eğer bunu atlatırsan tekrar sıra sana gelecek. Ve sen onu alıp bana getireceksin.
Bu bir sınav mı? Test mi ediyorsunuz beni? Balaban'ı bulmak istedikten sonra siz bulursunuz. Gücünüz malum.
Benim işim ekonomi, para yönetmek, güç yönetmek. Sense diğerleri gibi bir mafyasın sadece. Bir tetikçi. Ölmeye, öldürmeye hazır bir maymun.
Siz benimle henüz tanışmadınız. Nereden geldiğimi, nelerden geçtiğimi henüz bilmiyorsunuz. O yüzden beni başkalarıyla karıştırmayın.
Abi ne oluyor? Kim bu kadın?
İhtiyar.
Ne? Kadın mıymış?
Öyle görünüyor. Atarını yaptı gitti. Vakit kaybetmememiz lazım Ferit. Balaban'ı bulmamız lazım. O bize saldırmadan biz ona saldıracağız. Hadi.
Oğlum oğlum diyorsun da ikimiz de gerçeği çok iyi biliyoruz değil mi?
İyi misiniz?
Aa, iyiyim herhalde.
Ben özür dilerim, gerçekten görmedim, kusura bakmayın.
Ah, yok ya, önemli değil.
Eliniz?
Burkuldu herhalde.
Yok yok olmaz, ben ben doktorum zaten. Kliniğim hemen şurada, bir bakalım isterseniz.
Ay, yavaş. Klinik mi? O, o, o kadar ciddi değildir ya. Ha? Ha? Hiç zahmet etmeyin gerçekten.
Yok olmaz, ne zahmeti, benim buna bir bakmam lazım.
Oh. Oh. Ah ya tamam. Ah, tamam. Ah.
Ya aç şu telefonu aç.
Abi. Abi iyi misin? Ne oldu?
Sık. Sık lan. Sık.
Abi. Abi.
Başlatma lan abinden. Dediğimi yap. Yoksa ben abimi öldüreceğim. Sık. Sık beni kardeş katili yapma Fiko. Sık beni öldür Fiko hadi.
Abi. Abi. Ben bunu kendi kafama sıkarım. Sana sıkmam.
Nasıl yapar lan bunu? Bunu nasıl yapar Fiko? Bunu nasıl yapar? Bunu nasıl yapar?
Ya ne yapmış bu adam?
Satmış! Bizi o satmış. Ailemizi, babamı o satmış Fiko. Sordum.